Kıymetli genel başkanlarımız, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin değerli milletvekilleri, yöneticileri, kıymetli teşkilat mensuplarımız, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek örgütlerinin değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, ekranları başında ve şu anda bizleri bu salonda izlemekte olan değerli konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Yeni Yol grubunun haftalık toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sözlerimin hemen başında bugün Bağımsızlık Günü'nü kutlayan Can Azerbaycan'a buradan, Ankara'dan, başkentimizden gönül dolusu sevgilerimi iletmek istiyorum. Yine Euroleague'de ikinci kez şampiyonluğa ulaşarak ülkemize büyük bir gurur yaşatan Fenerbahçe basketbol takımını tekrar yürekten tebrik ediyorum. Bu büyük başarının arkasında emeği olan tüm sporcuları, teknik ekibi, yöneticileri ve her koşulda takımının yanında olan fedakar taraftarları da ayrıca özellikle kutlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir ülkenin kaderi inatla değil, akılla, sağduyuyla ve vicdanla yazılır. Siyaset ise öfkeyle, intikam duygusuyla değil, uzlaşıyla, ortak akılla ve milletin iradesiyle yapılır. Geçtiğimiz hafta sonu Sayın Erdoğan şöyle bir açıklama yaptı. Aynen kendi cümleleriyle aktarıyorum. Diyor ki, siyaset demokrasiyi güçlendirmek için yapılır. Milleti dinlemez, halkın sorunlarına çözüm üretmezseniz halkçı değil, rantçı olursunuz. Herhalde sadece ben değil, bu cümleleri işiten herkes şaşırıp kalmıştır. Sanki iktidarı eleştiren herkesi susturan, yargıyı siyasallaştıran, benim yargım diyerek adaleti kendi çizgisine çekmeye çalışan kendisi değilmiş gibi. Sanki milletin taleplerini değil, etraflarına çöreklenmiş menfaat şebekesini önceleyen bu iktidar değilmiş gibi. Değerli arkadaşlar, bu ülkede milletin sırtına yük bindikçe birilerinin serveti katladı. Milletin sesi kısıldıkça birilerinin makamları büyüttü. Bakın, halkçılık nedir, rantçılık nedir size hemen özetleyeyim. Halkçılık adil olmaktır. Rantçılık enflasyonu patlatıp faizleri %50'ye çıkartmaktır.
Halkçılık şeffaf olmaktır. Rantçılık kur korumalı mevduat hesabı diye bir ucubeyi 40 yıl sonra yeniden getirip bu ülkenin başına bela yapmaktır. Halkçılık hesap verebilmektir. Rantçılık imar değişiklikleriyle yandaşları zengin etmektir. Şimdi Sayın Erdoğan'ın tabiriyle kim halkçı, kim rantçı artık milletimizin takdirine bırakıyoruz. Değerli arkadaşlar, dün acı bir yıl dönümünü, demokrasimizin utanç sayfalarında yer alan 27 Mayıs darbesinin 65. senesini geride bıraktık. 27 Mayıs'ı layığıyla anmak istiyorsak, günümüzdeki her bir vesayet odağının karşısında kararlılıkla durmak zorundayız. 27 Mayıs'ı gerçekleştirenler tarihin karanlık sayfalarına çoktan gömülmüşken onların akıbetinin tüm vesayetçilere ibret olmasını diliyorum. Bugün Adnan Menderes'in adı yurdun dört bir yanında mecliste, kürsülerde anılırken, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan saygıyla yad edilirken o günün darbecilerinin adını anan yok. Adını hatırlayan bilen de yok. Demokrasi şehitlerinin isimleri sokaklara, üniversitelere verilirken darbecilerin artık esamesi okunmuyor. Şüphesiz bu bize çok şey söylüyor arkadaşlar. Bu millet darbecilere sahip çıkmaz. Bu millet vesayetçilere destek vermez. Bu millet haksızlığın, hukuksuzluğun arkasında durmaz. Tam karşısında durur, hem de dimdik durur. Ben buradan Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı bir kez daha saygı ve rahmetle anmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde anayasa bir kez daha, ancak bu kez Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında delindi. İktidar bu işe bir kez alıştı, artık durdurabilene aşk olsun. Bunlar hukuku defalarca ayaklar altına aldılar. Anayasayı delik deşik hale getirdiler. Meclisteki bazıları da baktılar, hükümet deliyor, bir şey olmuyor. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayanlar, ahim kararlarına uymayanlar ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Bu kez de Meclis Komisyonu'nda bir kere de biz delelim ne olacak dediler. HSK denen bir yapı var biliyorsunuz. Hakimler Savcılar Kurulu. Buna meclis tarafından 5 üye seçiliyor. Anayasada bu 5 üyenin nasıl seçileceğiyle ilgili hüküm açık açık yazıyor. Komisyonda birinci tur, ikinci tur kuralları var ve olmazsa üçüncü turda kura yoluyla yapılacak seçime dair anayasada çok açık hükümler var. Madde madde saymış komisyon nasıl çalışacak diye. Fakat o karma komisyon anayasanın hükümlerine uymadı arkadaşlar.
Son turda kura yerine tekrar seçim yaptılar ve komisyondan genel kurula gönderilen isimleri tekrar oylayıp geçirdiler. İşte size apaçık bir anayasa ihlali. Arkadaşlar çok açık ve net. Düzensizlik bulaşıcıdır. Kanunsuzluk bulaşıcıdır. Çürüme bulaşıcıdır. Bir elmanın bir yerinde çürüme başladıysa devamı gelir, çürüme elmanın tamamına yayılır. Bakın 1969 yılında yapılan bir deneyden bahsedeceğim size. Deneyin adı Zimbardo Kırık Cam Deneyi. İbretliktir. Bilim insanları iki ayrı mahalleye terk edilmiş iki eski araba bırakıyor. Birini bir mahalleye, birini uzaktaki başka bir mahalleye bırakıyorlar. Bırakılırken arabalardan birinin ön camını kırıyorlar. Ama diğer arabayı sapasağlam bırakıyorlar. Bir hafta sonra geliyorlar ki ön camını kırdıkları arabanın diğer camları da kırılmış, berbat halde. Arabanın üzerine sprey boyalarla yazılar yazılmış, kaportasının sağı solu ezilmiş, deşilmiş. Sonra gidip diğer mahalleye bakıyorlar. Ön camı sağlam olan diğer araba yerinde sapasağlam öylece duruyor, hasarsız. Kıssadan hisse şu. Küçük suçlar büyük suçları doğurur arkadaşlar. Bir arabadaki kırık bir cam o arabayı delik deşik edebilir. Bu aracın camlarını kırmak serbest algısını pekiştirebilir. Eğer siz herhangi bir konuda burada anayasaya uymayabilirsiniz mesajı verirseniz bu tek bir çatlaktan tüm topluma hukuksuzluk sızar. Bizim görevimiz belli. Ne yapacağız? Biz o arabada küçücük bir kaporta darbesi dahil hiçbir hasara yol açmayacağız, açtırmayacağız. En küçük bir hukuksuzluğu dahi kürsülerden haykıracak en ufak suça dahi müsamaha etmeyeceğiz. Sağlam duracağız ki yapılan hukuksuzluk başkalarına cesaret vermesin, küçük suçlar daha büyüklerini doğurmasın. Bu sebeple iktidarın tepesindekilerini uyarıyorum. Anayasa bir kez denilirse çok şey olur diyorum. Sizden cesaret alan bazı hakimler, savcılar ülkenin başındaki uymuyor, meclis uymuyor, ben de uymayabilirim der. Uymuyorum hastalığı tüm ülkeye yayılır. Bu ülkede artık hiçbir şey dikiş tutmaz. İşte bu nedenlerdir ki değerli arkadaşlar, geçen hafta bu meclis çatısı altında yapılan anayasa ihlalini küçük bir şey olarak görmeyelim.
O delik büyür. Bir konuda anayasa ihlali yapan başka konularda da artık tutamazsınız. Hep beraber sağlam durmak zorundayız. Değerli arkadaşlar, ülkemizde her türlü bağımlılık tavan yapmış durumda. Vatandaşlarımız, bilhassa da gençlerimiz bir bağımlılıktan kurtulsa diğerine yakalanıyor. Bakın ülkemizde 2022 yılında 116 milyar sigara tüketilmiş. 2022'de 116 milyar sigara. 2024 yılında bu rakam tam 150 milyara çıkmış arkadaşlar. 2 yılda 116 milyardan 150 milyara. Sigara bağımlılığı hortlamış durumda bir toplumda. Devlet ne yapıyor? İzliyor. Yetti mi? Yetmedi. Sanal kumar Türkiye'nin dört bir yanında yaygınlaşıyor. İktidar ne yapıyor? Sadece izlemekle kalmıyor, lisans veriyor, önünü açıyor. Sanal bahis ve kumarı cep telefonlarından kolayca ulaşılır hale getiriyor. İşte son skandal. Dün değil evvelsi gün haberlerde duydunuz. Tam 8 yıldır sanal bahisle anılan bir şebekeye nihayet ancak dün operasyon gerçekleştirildi. 8 yıldır zaten vardı bunun şaibesi. 2016'dan bu yana bunlar işlem yapıyor. BDDK'dan sanal para lisansı almışlar bakın. 2016, dikkat edin. Ne zaman? Dürüst ve ehil kadrolar iktidardan ayrıldıktan sonra oluyor. Tam 26 bin banka hesabı üzerinden 13 milyar liralık işlem hacmi var. Tek bir dosya bu, tek bir dosya. Şuna bakın ya. Sayın Erdoğan, bu üçkağıtçılara niçin izin verdiniz ya? BDDK'nın verdiği her izin çok değerlidir arkadaşlar. Muteber, sapasağlam, her türlü istihbaratı kontrolü yapılmamış hiç kimseye hiçbir lisans veremez bu ülkenin BDDK'sı. Biz öyle bir kurum kurduk zamanında. Bütün dünyaya örnek bir bankacılık düzenleme ve denetleme sistemi kurduk. Onun için 2008-2009 krizi Amerika'da 400 bankayı batırırken, Avrupa'da yüzlerce bankayı mahvederken bizim bankalarımız sapasağlam kaldı. Bunlar delik deşik etti sistemi ya. Soruyorum Sayın Erdoğan'a, niçin 8 yıldır şu son dosyayla ilgili hiçbir şey yapmadınız? Ve illa işi yargı mı ele alacak? Sizin idare olarak, hükümet olarak elinizde bir sürü enstrüman var. Denetim var, müdahale enstrümanı var, lisans iptali var. Her şey hükümetin elinde. Ta konu yargıya intikal ediyor. Yargı uzun süreçler çalıştırıyor. Ondan sonra kolluk devreye geçip operasyona başlıyor. Niçin gençlerimizin bu illete bulaşmasına göz yumuyorsunuz ya? Vicdanınız hiç sızlamıyor. Yetmiyor arkadaşlar.
Bakın yetmiyor, bitmiyor. Bu bağımlılık o kadar kötü bir şey ki. Ülkeyi yönetenlerin görmek istemediği bir başka sorundan, madde bağımlılığından bahsetmek istiyorum size şimdi. Geçtiğimiz günlerde Bursa'daydım. Orada bağımlılıkla mücadele eden bir derneği de ziyaret ettim. Gençleri alıyorlar, tabii sınırlı imkanlarla bu madde bağımlılığından kurtaracak programlar uyguluyorlar. Şimdi size oradan, o Bursa'daki o kurumdan bir video izletmek istiyorum. Buyurun.
30 senelik eski bir madde bağımlısıyım ben de. Daha önceden tedavi olabileceğimi hiç düşünmemiştim. Çünkü hayatımda her gün içtim ben 30 sene.
34 yaşındayım ben de. Ben de 17-18 senelik bir madde bağımlısıyım. Ben de madde yüzünden birçok şeyimi kaybettim. 10 senelik bir evliliğim vardı. İki çocuk babasıyım. Eşim beni terk etti madde yüzünden. Ailem yüzüme bakmıyordu benim de. Çok güzel bir işim vardı. İşimi kaybettim. Eşimi kaybettim. Çocuklarım beni terk etti.
22 yaşındayım, 7 yıllık geçmişim vardı benim. Merakla başladım. Hemşireyim, sağlık personeliyim ben. Ben sağlık personeli olduğum halde bunun bir bağımlılık olduğunu bilmiyordum. Burada bunun farkına vardım. Ayıklığımız daim olsun.
24 yaşındayım. 8 aydır da bu kurumdayım. Burada hizmetteyim çok şükür Allah'ıma. Ayıklığımız daim olsun.
14 yıllık bir bağımlısıyım ben de. Bir abim dedi ki bana bunun esiri olursun. Gülmüştüm o zaman. Bir toz parçasının esiri mi olunur demiştim. Harbiden bir toz parçasının esiri oldum. Ailemi esir ettim. Yetmedi, mahallemi de esir ettim.
Gördünüz değil mi? İnanın içim acıyor arkadaşlar. Aile kurmuşu da var, sağlık çalışanı da var. Her kesimden insan var. Uyuşturucu batağına düşmüşler, yuvaları dağılmış, perişan olmuşlar. Şimdi bu illetten kurtulmaya çalışıyorlar. Bu kurumda Türkiye genelinde 300 genç tedavi görünüyor şu anda. Ama kurum yöneticisinin bana söylediği sırada bekleyen tam 8.000 genç var diyorlar. Yani 300'ü tedavi oluyor ama 8.000 genç de acaba bu kurumda tedavi olabilir miyim diye sırada bekliyor. Bunlar durumu fark edip benim tedavi olmam gerekiyor diye idrak edip irade ortaya koyanlar bakın. Daha yüz binlercesi sokaklarda. Problem boyutu çok büyük arkadaşlar. Buyurun. 2025 yılı aile yılının özeti işte burada. Sanal kumar, bahis, sigara, madde bağımlılığı. Ülkede artmayan bağımlılık yok. Bu arada madde bağımlılığı deyince arkadaşlar, biliyorsunuz Yeni Yol grubu olarak milletvekilimiz Elif Esen'in diğer milletvekili arkadaşlarla beraber bir madde bağımlılığı çalışması var. Önümüzdeki haftalar boyunca bunun hazırlıkları yapılacak ve Haziran'ın son haftası da bu madde bağımlılığı konusunda tüm Türkiye'de farkındalık oluşturmak üzere 3 partinin ortak bir çalışması olacak. Ben başta Elif Hanım olmak üzere bu çalışmada yer alan, katkı veren bütün milletvekili arkadaşlarımıza da buradan özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Memleketimizde huzur yok, bereket yok, refah yok. Ne var? Sigara var, kumar var, her türlü keseye uygun, her türden uyuşturucu var. Bakın arkadaşlar, anayasanın 58. maddesi ne diyor? Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirler alır diyor. Anayasa maddesi. Buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. HSK seçimlerinde anayasayı çiğnediniz. AYM ve AİHM kararlarına uymayıp pek çok insanı hala hapishanelerde tutmaya devam ediyorsunuz. Hukuku ayaklar altına aldınız, ülkede güvenilen tek bir kurum bile bırakmadınız. Hiç olmazsa gençlerimizin hatırına, ağlayan annelerin, gözyaşı döken babaların hatırına yüz çevirdiğiniz şu anayasanın 58. maddesini bir hatırlayın ya. Bakın, Erdoğan'ın çevresindekilere de seslenmek istiyorum. Onun izniyle kumar oynatanlara da sesleniyorum. Daha doymadınız mı? Bu ülkenin gençlerini, gençlerinin yarınlarını mahvediyorsunuz. Gözünüz hala doymadı mı? İnsanlarımızı zehirleyen maddelerin ticaretini yapanlar, buna göz yumanlar, türlü türlü gemilere, uçaklara her türden zehri dolduranlar, bunlara yol verenler, hepinize sesleniyorum. Siz sanıyor musunuz ki 3-5 kişi çuvallar dolusu doları götürecek diye bu ülkenin milyonlarca gencinin zehirlenmesine izin vereceğiz ya? Karşınızda biz varız biz. Buradayız. Buradayız. Hep beraberiz. Bu sıralarda oturuyoruz. Şimdi hep birlikte onlara seslenelim arkadaşlar. Külliyetekiler de dursun, şürekası da duysun. Gemilerle uyuşturucu ticareti yapanlar da, satanlar da, onlara ortak olanlar da, onlara göz yumanlar da duysun. Biz bunların gençlerimizi zehirlemesine sessiz kalacak mıyız? 3-5 kişi ceplerini doldursun diye gençlerimizin kumar batağına düşmesine sessiz kalacak mıyız? Daha yüksek sesle ki külliye duysun, külliye. İzin veren, göz yuman orası. Ağlayan anneler, gözyaşı döken babalar da duysun. Uyuşturucuya, sanal kumara sessiz kalacak mıyız? Sessiz kalmayacağız arkadaşlar. Biz varız ve beraberiz. Uzatılan her mikrofonda, bulduğumuz her kürsüde bu sorunu dile getireceğiz. Evelallah hepinizi tarihe gömecek, çocuklarımızı, gençlerimizi bunların eline hep birlikte kurtaracağız. Değerli arkadaşlar, Kamuoyunda infaz paketi diye adlandırılan 10. yargı paketinin eli kulağında. Bu paketin toplum vicdanını yaralamaması son derece önemli. Bu sebeple üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. İnfaz paketi toplumsal barışımıza hizmet etmelidir, bu bir. Bu yasa hali hazırda güvensiz sokakları daha da güvensiz hale getirmemelidir, bu iki. Bu paket toplumdaki adaletsizlik duygusunu artırmamalı, bu da üç. Vatandaşlarımızın bir sorun yaşadığımda devlet bana sahip çıkar, hakkımı savunur demeye ihtiyacı var. Sokakta yürüyen bir kadın arkasına fazladan bir kez daha bakacaksa bizim bu pakete itirazımız var. Pazarda kendi halinde dolaşan bir gencimizin hayatı şehir eşkıyaları tarafından bir kez daha tehdit edilecekse bizim bu pakete itirazımız var. Trafikte, sokakta vatandaşlarımız kendini güvensiz hissedecekse, esnafımız birileri gelip de dükkanıma çökecek diye daha fazla tedirgin olacaksa bizim bu pakete itirazımız var. Bizim ilkelerimiz belli. Cezada adalet, infazda eşitlik. Buna uygun bir paket kuşkusuz meclis çatısı altında görüşülmeye başlandığında biz de bu konuyla ilgili gerekli görüşlerimizi, duruşumuzu sağlam bir şekilde ortaya koyacağız. Değerli arkadaşlar, 11-12 Nisan'da büyük bir zirai don faciası yaşandı Türkiye'de. Yalnızca bir üretim sezonunun değil, birçok çiftçimizin gelecek yıllardaki geçim ve üretim güvencesini de tehdit eden yapısal bir felaket bu. Bu afet başta kayısı olmak üzere üzüm, incir, elma, erik, kiraz, vişne, fındık, ceviz, badem, şeftali ve Trabzon hurması gibi 16 farklı meyve çeşidinde büyük rekolte kayıplarına yol açtı. Özellikle Malatya, Elazığ, Manisa, İzmir, Uşak, Denizli, Bursa, Eskişehir, Bilecik, Çanakkale, Yalova, Tekirdağ, Niğde, Karaman, Aksaray, Konya, Kırşehir, Sakarya, Karabük, Düzce, Bolu, Trabzon, Ordu, Rize, Giresun, Kahramanmaraş, Adıyaman, Erzincan, Erzurum, Tunceli, Amasya, Tokat, Çankırı, Çorum, Kastamonu ve Sivas illerinde tarımsal üretim ciddi bir şekilde etkilendi. Bu illeri tek tek sayıyorum ki hadisenin ne kadar büyük olduğunu iktidar anlasın diye. Farkında değiller, tembel davranıyorlar. Geciken tespitler, yetersiz ödemeler ve kurumlar arası uyumsuzluk üreticinin devlete ve tarım sigortasına olan güvenini de zedelemektedir. Bir zamanlar bizim kurduğumuz Tarsim'de delik deşik etti bunlar. Tarsim'e olan güveni yerle bir ettiler.
Güven çok önemli güven. Sigorta ettiren çiftçimiz hasar olduğunda tazminatını anında ve tam alacak ki sigortacılık gelişsin, yaygınlaşsın. Şu anda yapılması gereken desteklerin hızla, kapsayıcı ve adil şekilde hayata geçirilmesi, Tarsim'in tespit süreçlerinin çiftçi lehine şeffaflaştırılması ve zararın telafisine yönelik özel destek kalemlerinin oluşturulmasıdır. Öte yandan buğdayda hasat başladı arkadaşlar. Ve hala buğday fiyatları açıklanmış değil. Buradan tekrar sesleniyorum. Buğday taban fiyatı bir an önce açıklanmalı ki hasata başlayan çiftçimiz mağdur olmasın, kötü niyetlilerin eline düşmesin. Değerli arkadaşlar, sözlerimin sonuna gelirken yarın 572. yıl dönümünü kutlayacağımız İstanbul'un fethi vesilesiyle Fatih Sultan Mehmet'i rahmetle anmak istiyorum. Fatih'in bizlere emanet ettiği İstanbul'da yeşil katledildi. Tarihi doku mahvedildi. Vahşi bir şehirleşmeyle beton yığınlarının üstüne yeni yığınlar eklendi. Depreme karşı İstanbul savunmasız hale getirildi. Şairin tek bir taşına Acem mülkünü değişmem dediği dünyanın göz bebeği İstanbul'a ihanet edenler kendilerini biliyor ve bunu itiraf ediyorlar zaten. Bizlerse bu kadim şehre sahip çıkmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bizler Yeni Yol grubu olarak ülkemizin yüzünü barışa döndüğü bu günlerde doğruya doğru, yanlışa yanlış deme erdemini gösteriyoruz. Bu önemli konuyu bir fırsatçılık alanı olarak görmüyoruz. Bizler hamasetten değil, siyasetten medet umuyoruz. Bizler milletle, halkla olan bağımızı her zaman sağlam tutuyoruz. İnşallah birlikte yürüyecek çok yolumuz, birlikte göreceğimiz çok güzel günler, mutlu yarınlar var. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Evet, tekrar teşekkürler.
Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli arkadaşlarımız, bu mübarek Kurban Bayramı öncesinde yaptığımız son grup toplantısıydı. Ben de grubumuz, genel başkanlarımız ve partilerimiz adına milletimizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu Kurban Bayramı'nın başta Gazze'deki soykırıma karşı bir direnç olmak üzere, oluşturmak üzere İslam aleminde bir bilinçlenmeye ve bir uyanışa vesile olmasını diliyorum ve hepinizi geleneksel fotoğraf çekimine davet ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.